Ben hiç kızlara ilgi duymuyorken kızlara ilgi duymaya başladım. Ticaret yaptığı kişilerle ilişkisine baktığımda onlar çok rahat davranıyordu. Babamsa daha pasifti.
Ben buraya bu röportajı yapma amacım gerçekten sadece e, bu bu denli kandırılan gençler, hani doğuştandır kurtuluş yok, doğuştandır kurtuluş yok denilip e, zihinleri e, yıkanan gençler için ben burada oturdum, oturuyorum. O yüzden benim gençlere söyleyebileceğim en güzel şey, bence kendilerini bu kadar değersiz görmemeliler.
Bana göre, yani benim durumumda psikolojik olarak gelişmiş bir şey.
Yani bence e, psikolojik bir faktör. E, bunu inancım doğrultusunda aslında cevaplamak istiyorum. Ben Müslüman bir insanım e, ve Allah Teala'nın kullarına bir dert verdiğinde bunun hep çözümü ile beraber verdiğine inandım. Yani dert ve çözüm bir arada geliyordu kula. E, böyle bir sıkıntı doğuştan varsa eğer bu çözümü olan bir şey olmazdı. Bu fıtrattan kaynaklanıyor olurdu. O zaman benim bildiğim İslam'ın dışına, benim bildiğim Allah'ın Allah kavramının dışına çıkmış olurduk. Bu yüzden böyle olduğuna inanmadım. Yani küçükken kendimi e, buna inandırmadım. Hep e, bunun psikolojik olduğunu düşündüm. Yıllar sonra da zaten haklı olduğumu gördüm.
Eşcinsel hayatın kaliteli bir hayat olduğunu düşünmüyorum. Zaten eşcinsel sitesine giren bir bireyin e, çok az bile aklı varsa, bence düşünebiliyorsa asla e, bunun farkına varacaklardır.
Bu anlamda e, evet eşcinsel oluyoruz, eşcinselliği yaşıyoruz ama bunun tedavisi varken hiç değilse ben size şunu söyleyebilirim. Bunun tedavisi varken tabii ki tedavisine gelin. Ve tedaviyi sadece eşcinsel olarak düşünmeyin. Yani eşcinsellik tedavisi olarak düşünmeyin. Çünkü ben burada mesela kızlara ilk ilgi duymaya başladığımda hiç sevinmemiştim. Çünkü daha başka sevindiğim şeyler vardı. Ailemle aram daha değişik bir hal almaya başlamıştı. Daha sağlıklı olmaya başlamıştı. Daha özgürdüm. Bunlara seviniyordum ve kızlara ilk ilgi duyduğumda bile bu kadar ya, çok sevinmedim. Çünkü Daha farklı olaylar beni daha çok mutlu etmişti. Benim babam en son beni çağırırdı veya çağırmaz.
Var.
Şimdi hocam dünyaya baktığımız zaman L G B T eşcinsellerle alakalı bir onları böyle destekleyen bir yapı var. Türkiye'de de böyle bir yapı olduğunu düşünüyor musunuz? İşin içinde ve böyle bir kitap yazan bir akademisyen olarak ne düşünüyorsunuz? Eğilim nereye yani Türkiye'de?
Yani yani hangi kamu açısından, devlet açısından mı yoksa genel?
Ee, genelde kamu açısı olabilir, toplumsal olarak L G B T'yi gerçekten böyle bu eşcinsel platformları ve dernekleri desteklercesine bir, bir izlenim var mı sizce?
Evet. Ee, yani kamusal bir destek olduğunu düşünmüyorum, görmüyorum öyle bir şey. Ama neticede bir takım S T K'lar var. Mevcut işte üniversiteler içerisinde bunu özgür ve liberal açıdan, liberallik açısından desteklenmesi gerektiğini söyleyenler var. Bu konuda farklı eleştirileri olan da var. Toplum bazında çok yaygın bir destek görmüyorum aslında ama bütün dünyada olduğu gibi medyada hakim bir eğilimleri var açıkçası. Yani onu da görüyoruz. Yani Hollywood'da da var, ülkemizdeki medyada da bunun şeyini görüyoruz. En somut şey nedir mesela? Her dizide neredeyse bir eşcinsel karakter var ve neredeyse en iyi insan rolü ona veriliyor.
Maalesef, maalesef.
Ben bunu kendi Facebook sayfamda da yazdım yani.
Evet, evet.
Neredeyse her dizide bir eşcinsel rol var ve o roldeki en iyi insan, en yardımsever insan da o eşcinselliğe veriliyor. Bunun tesadüf olduğunu herhalde söylemek aptallık olur.
Ne hikmetse, evet. Mümkün değil, evet, mümkün değil.
Yani burada bir fonlama var. Kesinlikle bir fonlama var. Yani bir takım bilgilerim de var. Bana şey de var. Yani bu dizilerde ve şeylerde bir eşcinsele rol verin, biz size bu konuda finansman sağlayacağız deniyor. Bu bilgim de var benim.
Evet, ben de rast gel, ben de biliyorum bu konuyu.
Evet.
Ee, özellikle araştırdınız, teşekkürler.
Ya böyle bir bilgiye ihtiyacımız olmasa da aklımızı çalıştırdığımız zaman bunun böyle olduğunu anlayabiliriz. Ya böyle bir tesadüf olabilir mi? Toplumun realitesine uygun mu? Yani her dizide bir eşcinsel olacak ve en iyi karakter, en yardımsever, en insancıl, en böyle yetenekli e, birey de o olacak.
Mümkün mü? Yani. Hocam önemli olduğu için soruyorum. Son sorum olsun. Bekleyenleriniz var. Bu gerçekten yoğun randevu e, çizelgenizde bize yer ayırdığınız için ayrıca yine teşekkür ediyorum. Şimdi ben e, geçtiğimiz günlerde bir konferansa gittim. Yaklaşık üç yıl önce gittiğim bir konfer- e, okuldu. E, okul aynıydı, salonlar aynıydı, gençler aynıydı. Sadece değişenler simalardı.
Ama bir üç yıl önceki e, gençleri değil de çok farklı düşünen, çok farklı hareket eden, her, o düşüncelerin de hareketlerine yansıyan bir e, gençlik gördüm aslında, nesil gördüm. Son e, raddede. Şimdi bir de diğer taraftan orada okul müdürleriyle istişare ediyoruz, konuşuyoruz. Bu lobilerin, L G B T lobilerin, eşcinsel lobilerin e, okulların içerisinde de konuşlandığını ve e, biraz önce özellikle sordum, e, sordum eline, ellerine ne geçiyor böyle insanları diğer tarafa yönlendirdiklerinde. E, okullarda da böyle yapılanmalar var ve oradaki bir tane çocuğun aklına sen işte bir kız çocuğuna gidiyorlar, diyorlar ki işte sen e, erkek gibisin, benim erkeğimsin şeklinde ufacık böyle kıvılcımları, o tohumları sizin iyi anlamda değil de kötü anlamda tohumları ekiyorlar. Burada ailelere ne söylemek istersiniz?
İşte ailelere tekrar aynı şeyleri özetleyelim. Erken çocukluk yaşlarından itibaren çocuklarına iyi bir özdeşim objesi olsunlar. Anneler, babalar. Bu konuda bilinçli olsunlar. Bilmeden hata yapabiliyorlar. İyilik yapayım derken kötülük yapabilirler. Bu bir. İkincisi, özellikle ergenlik döneminde, yani az önce söyledim. Çocukların geçici duyguları olabilir. Bunların geçici olduğunu gençler bilsinler, anne babaları bilsinler, öğretmenler de bilsinler. Yani bazen öğretmenler de bu konuda hata yapabiliyorlar. O dönemde mesela iki çocuğun yan yana gelmesini hemen böyle eşcinsellik falan gibi damgalamamak gerekiyor. Bu da hatalı bir şey. O dönemin doğal seyri içerisinde bu tür şeyler normal olabiliyor. Eşcinsellik tamamen farklı bir dinamik. Bu konuda da hata yapmamak lazım. Ama sizin dediğiniz gibi bazı lobiler bu okullara gidiyor da bu konuda bak sen kendini eşcinsel, işte eşcinselsin, böyle olabilirsin vesaire gibi telkinlerde bulunuyorlarsa bu da bir damgalamadır ve bu bir suçtur. on sekiz yaşından önceki bir çocuğa bunu söylemek suçtur. Bakın çok net söylüyorum.
Nokta diyelim hocam. Çok önemli.
on sekiz, evet on sekiz yaşından önceki bir çocuğa bunu söylemek suçtur.
Evet.
Ee, çünkü on sekiz yaşındaki önceki bir çocuğa eşcinsel denemez. Cinsiyet hoşnutsuzluğu içinde denebilir. Teknik olarak anlattık. Ama eşcinsel denemez. O teknik olarak hatalı bir şeydir. Dolayısıyla kimsenin bu suçu işlememesi gerekir.
Evet hocam, çok güzel bir sohbetti ama şunu da söyleseydim mutlaka bu da söylenmeliydi dediğiniz ne olabilir?
E, Valla çok şey var da onların hepsini söylemeye e, başlarsak hani bitiremeyiz. Ben yine de madem gündeme geldi kitaba havale edeceğiz. En çok sorulan sorulardan biri bana gençlerin bu iş genetik midir, genetiktir deniyor diye soruluyor. Bu iş genetik değildir. Asla genetik değildir. Genetik olduğunu ispatlamak için çok çalışma yaptılar ama bir delil bulamadılar.
Bu iş ağırlıklı olarak psikososyal gelişim sürecinde az önce işte anlattığımız hatalı davranışlar nedeniyle ortaya çıkıyor. Burada çocuğun genetik yapısı bir miktar rol oynasa bile özellikle özdeşim sürecindeki anne baba hataları risktir. Daha sonra da ergenlik döneminde günümüzde işaret ettiğimiz işte bu damgalanmalar, yönlendirmeler, rol modeller sunmalar ve onları özendirici tutumlar bir risk oluyor. Bu konuda dikkatli olmalarını öneririm.
Hocam o kadar çok aldığım sorular var ki inşallah ben başka bir programda yine sözünü almış olayım. Ee, en azından yine kamuoyunu aydınlatma adı altında. Ee, ben size e, bu program için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah diyelim.
Saatimizi de açtık. Yine hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Teşekkür ederim. Ben de sağ olun bu fırsatı verdiğiniz için bana.
Estağfurullah hocam. Evet sevgili izleyiciler, akademik anlamda Benim Ailem belgeselini aslında bugün izlediniz. Yine sahadan röportajlarımızla, eşcinsellere uzattığımız mikrofonlarla devam edecek. Hocam bir soru daha sorabilir miyim?
Buyur.
Mümkün mü? Ya bu çok önemli çünkü.
Buyur.
Eşcinseller hep konuştuğumuzda röportaj, ben hani mikrofonu uzattığım dediğimde aklıma geldi. Ee, tedavi ve terapi yöntemleriyle sonradan, insanlar değil, yönelimleri olanlar, aileyle ilgili ya da şeylerle ilgili bu terapi ve tedavi yöntemleriyle iyileşebilirler mi?
Hı hı. Şimdi bu da sıkıntılı bir nokta. İki açıdan bir sıkıntılı nokta. Hem e, tedavi isteyen eşcinseller için sıkıntılı bir nokta, hem de istemeyenler için bir sıkıntılı nokta. Önce şunu söyleyelim. on sekiz yirmi yaşını, yani ergenlik dönemini bitirdikten sonra, eşcinsel kimlik stabilleştikten sonra iki türlü eşcinsellik karşımıza çıkabiliyor. Biri egodistonik, biri egosintonik diyoruz. Yani biri eşcinsel olmasından dolayı rahatsızlık duymuyorum, ben böyle mutluyum diyenler, hani bu az önce ifade ettiğimiz gibi bu yalan da öyle ifade ediyor. Ben bundan dolayı mutlu değilim, herhangi bir tedavi talep etmiyorum diyenler. Bunlara zorla tedavi yapma imkanı yoktur, başarı şansı yoktur, e, tıbben de hatalıdır. Çünkü terapiyi kabul etmiyor. Nasıl verir? Yani bu bir ilaç kullan da düzel deneceği bir şey yok. Uzun görüşmelerle bunu ancak sağlayabilirsiniz. Kendisinin motivasyonu olması lazım. Bu bireyleri tedaviye zorlamak doğru değildir. Zaten başarı şansı da olmaz. Fakat bir grup var ki, evet ben eşcinsel dürtülerim var ama bundan hoşnut değilim.
Kurtulmak istiyorum.
Ben kurtulmak istiyorum. Heteroseksüel olmak istiyorum ya da heteroseksüel yönümü geliştirmek istiyorum diyen çok önemli bir bölüm var. Çok önemli bir bölüm var.
Bu insanlar da kendilerine bu talebi karşılayacak psikolog ve psikiyatrist bulmakta sıkıntı yaşıyorlar. Bu da çok büyük bir zulüm değil mi? Ben kitabımda buna ne diyorum? Eğer homofobi eşcinsel bireylere zarar vermekse bu da onlara zarar veriyor. Homoseksüeller homofobik yaklaşımda bulunuyorlar. Yani L G B T lobisi homofobi yapıyor. Çünkü bunların kendi taleplerinin önüne blokaj koyuyor. Onların isteklerini yok sayıyor. Hayır, böyle bir talepte bulunamazsınız demiş oluyor. Öyle demiş olmuyor mu? Bu bir zulüm mu? Zulüm. Dolayısıyla bu konuda gerçekten iki farklı sıkıntı var. Biri tedavi istemeyenleri tedaviye zorlamak, diğeri de isteyenleri tedaviden men etmek.
Evet. Hocam gerçekten güzel bir sohbetti benim için. Dediğim gibi daha sonrasında da yine izleyicilerimizle sizinle bu güzel sohbeti tekrar yapmak isteriz.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, bir Benim Ailem belgeselinin daha sonuna geldik. Ama daha öncesinde eşcinseller mikrofonlarımızı uzatmıştık. Orada tedavi ve terapi yöntemiyle kurtulanları ekranlarınıza taşımıştık. İşte bugün aslında Profesör Doktor Zeki Bayraktar hocamız noktayı koydu. İsteyip istemediğiniz çok önemli. Eğer istiyorsanız ve yine altını çizdi, gerçekten iyi bir psikologla bu serüvenin içerisine girip kurtulma ihtimaliniz var dedi. Ama diğer tarafta istemeyenlerle alakalı da burada büyük problemlerin olacağını ve onlar için bir psikoloğun ya da gerçekten burada akil bir insanın, bu işi bilen bir insanın çok mesai harcaması gerektiğini söyledik. Ama hangi psikolog hangi mesaiyi hangi ara bulur ve onlar için harcar orasını bilemiyorum ama kurtulmak isteyenler için bir yol var. Bundan sonraki yine programlarımızda eşcinsellere mikrofonumuzu uzatacağız. Bu konunun takipçisi olacağız. Ha, şunu da unutmayalım. O okullarda hani elini kolunu sallayarak lobi faaliyeti yapanların da peşinde olmayı ihmal etmeyeceğiz. Sağlıklı aile nasıl olur? Rol model aile nasıl olur?
Anne babalık bir sanattır. Anne babalık bir sanatsa anne babalık bir roldür. Nasıl bir roldür? Anne baba çocuğun hayatında, çocuğun filminde başrolü oynaması gereken oyunculardır. Başrol oyuncusundan e, e, örnek verirsek baba Cüneyt Arkın gibi bir baba olmakla yükümlüdür. Anne Hülya Koçyiğit gibi e, bir anne olmakla yükümlüdür. Cüneyt Arkın gibi bir baba demek ne demek? Güçlü bir baba.
Kötülükle, haksızlıkla mücadele edilecek, aile içerisinde, toplum içerisinde bir saygınlığı olacak, bir ahlakı olacak, bir dürüstlüğü olacak, kişiliği olacak, karakteri olacak, gücü ve iktidarı olacak ve kötülükle savaşacak.
Kişiliği olacak.
İyilerin yardımcısı, kötülerin düşmanı olacak. Böyle bir baba olmanız gerekiyor. Anne de e, toplumsal anlamda e, derleyecek, toparlayacak, sağlıklı, bilinçli, sevgi dolu bir anne olması gerekiyor.
Derleyecek, toplayacak, yapıyor.
Ha neden Hülya Koçyiğit'le Cüneyt Arkın'ı özellikle örnek veriyorum? E, sanat dünyasında genelde evlilikler yürümez. Genelde e, sanatçıların aile hayatında sorunlar söz konusu olur. Ama Cüneyt Arkın'ın hayatına baktığımızda aile hayatı ideal bir aile hayatı. Hülya Koçyiğit'in aile hayatına baktığımızda da anneliği de sanatı kadar e, ideal bir e, duruş sergilemekte. Eğer anne baba bu anlamda rolünü iyi oynamıyorsa, başrol oyuncusu değilse figüran anne babadan bahsederiz. E bir anne babanın figüran olması demek ne demek? Anne mutsuz, maddi manevi sorunları var veya kocasıyla mutsuz veya adam sorumsuz, ilgisiz, alkolik, uyuşturucu bağımlısı, e, ne bileyim işte veya eşini aldatan erkekler.
Bir sonraki program görüşmek üzere. Size emanetleri hakkıyla koruyan Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık efendim.